Ya sen benim neler çektiğimi biliyor musun? Neler yaşadığımı biliyor musun? Benim nelerle mücadele edebildiğimi biliyor musun?
Sen çok güçlü bir kadınsın. Böyle bir durumda yanında olmamak da bana kendimi kötü hissettiriyor.
Ben senin yanındayım. Tamam mı? İnadına mutlu olacağız lan.
Uzak Şehir'in yeni bölümünde Cihan ve Alya'nın mecburi evliliği gerçekleşiyor. Bu durum Alya'yı derinden huzursuz etse de güçlü duruşundan asla ödün vermeyecek. Eşi Cihan ise abisinin vasiyetini yerine getirmenin rahatlığıyla sahte evlilik oyununu sürdürmeye devam edecek. Zamanla ikili arasında beklenmedik bir şekilde büyük bir aşk filizlenmeye başlayacak. Bu sırada Nare ve Şahin de imkansız aşklarına rağmen birbirlerinden vazgeçmemeye kararlıdır. Öte yandan Cihan'ın düşmanlarıyla yüzleşmesi onu tehlikeli olayların tam ortasına sürükleyecektir. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.